Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bilfen kitapları nasıl indirilir bugün onu göstereceğim. Bakın buraya geçeceksiniz biliyorum, atlayacaksınız ama geçmeyin lütfen. Aşağıdan bir saniyecik videoyu durdurup bir like atın bak. Bir like atın. Çok istiyorum arkadaşlar. Like atın, ayaklarınıza kapanayım. Like atın. Ve arkadaşlar like attıktan sonra abone olup, bak abone olmayı bilmeyenler varsa kırmızı butona basıyorsunuz. Bastıktan sonra yanında çan işareti var. Ona tıklıyorsunuz, kişileştire basıyorsunuz. Ve bildirimleri açıyorsunuz. O neden önemli, yeni videolarımdan ne zaman haberdar olacağını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar yorumlara Bilfen yayıncılık yazan herkese kalp bırakacağım. Evet arkadaşlar, yorumlara Bilfen yayıncılık yazın. Kalbinizi alın. Hazırsanız çok konuşalım. Videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu araya ilk önce böyle yazalım. Aynen, tam bilgisayarı çeker misin? Şöyle arkadaşlar bu Bilfen yazalım. Bilfen kitabı indir yazalım arkadaşlar. İndir. Ve ilk çıkanı tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra işte bu kütüphanesi var. Ben indirmiştim. Şu an size normalini indirmeyi göstereceğim. Bilfen'e geliyorsunuz arkadaşlar. İn, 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 in. Bakın arkadaşlar. Şimdi buradan görmüş olduğunuz gibi ücretsiz. Bakın mesela ben 3. sınıfım. Buradan altta indir diyorsunuz. Mesela 2 dakika içinde indiriyor. Şu matematik kitabını indir diyorsunuz. İndiriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Kandil mübarek olsun. Let's go. Bye bye.